Ukrayna hammadde zengini bir ülke. Aynı zamanda tahıl ve ayçiçek diyarı. Rusya'nın işgali sürdürdüğü ülke dünyanın önde gelen ayçiçek yağı üreticilerinden biri. Yaklaşık 32 milyon hektar verimli tarım arazisiyle Avrupa'nın da ekmek sepeti kabul ediliyor. Yetiştirilen buğday, arpa, çavdar ve mısır birçok farklı ülkeye ihraç ediliyor. Yani Ukraynalı çiftçiler ülke nüfusunun 10 katından fazla kişinin karnını doyurma potansiyeline sahip. Toplam 400 milyon kişiyi besleyebilirler. Ancak ülkedeki yaşam standartları AB ülkelerine oranla nispeten düşük. Kişi başına ortalama yıllık gelir 2000 Euro'dan daha düşük bir meblağa denk geliyor. Ukrayna'nın verimli arazileri küresel çapta birçok yatırımcıyı kendine çekti. Bitki bilimi firmaları ve hayvan yemi üreticileri Ukrayna'ya büyük yatırımlar yaptı ve ülkede oldukça faaller. Ülkede yalnızca Ukrayna vatandaşları ve şirketlerinin arazi sahibi olmasına izin veriliyor. Ancak büyük araziler yıllardır aralarında Suudi Arabistan'ın da olduğu diğer ülkelerin tarım firmalarına kiralanıyor. Ukrayna'da sadece toprak verimli değil, toprağın altında da büyük bir zenginlik yatıyor. Ülke ham petrol, 1 milyar metreküpten fazla doğalgaz, kömür, ayrıca titanyum ve manganez gibi kaynaklara sahip. Ayrıca kobalt, lityum ve nikel gibi madenlerin de olduğu tahmin ediliyor. Bunlar örneğin elektrikli otomobillere batarya üretmek için gerekli değerli kaynaklar anlamına geliyor. Avrupa Birliği ve Ukrayna 2021 Temmuz'unda ham maddede stratejik ortaklık konusunda anlaştı.
There is enormous potential because critical raw material essential for decarbonizing of our economies can be found in abundance in Ukraine, which holds deposits of 20 out of 30 of such materials which are on the critical raw material list of the European Union.
Neon gazı uluslararası çip endüstrisi için önemli bir hammadde. Neon fiyatları emtia piyasalarında şimdiden yükseldi bile. Uzmanlar Amerikalı çip üreticilerinin neonun %90'ını Ukrayna'dan ithal ettiği konusunda uyarıyor. Bu zaten tedarik zincirindeki sorunlar nedeniyle sıkıntısı çekilen çiplerin daha az ve pahalı hale gelmesi mi demek? Bunu zaman gösterecek.